Erdoğan, sen mi koydun?
İçeri dönüyordum, sen geldin. O şu taraf sizin.
TFF 1. Lig'in 10. haftasında deplasmanda Giresunspor ile karşılaşacak olan Yılport Samsunspor bu maçın hazırlıklarını taktik çalışma yaparak sürdürdü. 21 Kasım Cumartesi günü saat 19'da Giresun Atatürk Stadı'nda oynanacak olan karşılaşmanın hazırlıklarına Nuri Asan tesislerinde devam eden Kırmızı Beyazlı ekibimizin antrenmanı hareketlilik ısınmayla başladı. 4'e 4 jokerli oyun ve 10'a 10 oyun ile süren antrenman 11'e 11 taktik çalışmasının ardından sona erdi. Saat 16'da başlayan antrenmana milli takım kampında olan Vukan Savicevic katılmazken sakatlıkları bulunan Tomane ve Kevin Boli sağlık ekibiyle birlikte takımdan ayrı çalıştı. Karşılaşmada Ankara bölgesi üst klasman hakemi Burak Pakkan düdük çalacak. Pakkan'ın yardımcılıklarını Murat Altan ve Mehmet Akıncık yaparken R. Alkım Aksoy 4. hakem olarak görevlendirildi.
Kısa, kısa, sert değil arkadaşlar. Sert değil.
O şu taraf sizin.